İnsanların küçük yaştan itibaren sistematik bir şekilde birbirleriyle kıyaslanmasına eğitim denir.
Ben bilirim, ben bilirim.
Eğitimin amacı kimin kafası çalışıyor, kimin kafası çalışmıyor bunu tespit etmektir. E çünkü iyileri yurt dışına yollayacağız. Her şeyin iyisi yurt dışına gider. Domatesin de iyisi yurt dışına gider, insanın da iyisi yurt dışına gider. Elek gibi düşünmek lazım. Atarsın çocukları içine, ele babam ele. Ele babam ele. Elek dediğin göz göz olur. Sınıflar büyüdükçe eleğin gözleri küçülür. Kayalar çıkar bazen, onları alırsın başka bir yerde kullanırsın. Bazı taşlar çıkar mesela, al onları başka bir yerde kullan. Fındık kır, ceviz kır, kum taneleri çıkar, çakıllar çıkar, mıcırlar çıkar. O pudra şekerini bulana kadar. Ele babam ele, ele babam ele. Bazısı mesela kendi eleğini kendi getirir. Ben der bundan geçebiliyorum, beni bununla eleyin der. Böylelerine kendinden elekli denir. Bu fırsatı sunan yerlere de özel okul denir. Eğitim üniversiteyi bitirince biter. Ondan sonra hayata atılırsın. Öğrendiğin bilgilerle iPhone almaya çalışırsın. Bazısı vardır mesela, hızını alamaz, ben der bir tur daha okuyacağım der, bir tur daha devam etmek istiyorum der. Böyle insanların yaptığı şey yüksek lisans denir. Yüksek lisans en tırt eğitim birimidir. Ya mesela doktorayı böyle tırt sebeplerle yapmazsın. Lisansı da iş bulmak için okursun ama yüksek lisans goy goy olsun. Hayattan kaçmak olsun, askerden kaçmak olsun, bir şeylerden kaçmak olsun. Bu tarz şeylerle yapılır yüksek lisans. Genelde herkes yaptığı için yapılır ama herkes bitirmediğinden çok bitirilmesine de gerek olan bir şey değildir. Yüksek lisansın yine doktoranın sonunda yazılan mini kitaplara tez denir. Bunun en güzel yanı bir kitabın varmış gibi olur. İmzalayıp birilerine verebilirsin. İçinde birilerine teşekkür edebilirsin. Derler ki vay derler ne entelektüel adam, kitabı bile var derler. Yüksek lisans doktora yapmanın en iyi yolu ne peki? Ya ben yapacağım da en iyi şekilde yapmak istiyorum. Yurt dışında yapacaksın. Baştaki ilkeyi hatırlayalım. Her şeyin iyisi nasıl yurt dışına gidiyordu? Aynı şekilde her şeyin iyisi yurt dışında bulunur. Yurt içinde iyisi bulunan şeyler genelde künefe gibi, İskender gibi yenebilen şeylerdir. Mesela sen bir şey gördün ülke sınırları dahilinde. Acaba bu en iyisi mi değil mi? Merak ettin. Ne yapacaksın? Hemen alacaksın, hop ağzına atacaksın. Başlayacaksın çiğnemeye. Yutabilirsen muhtemelen en iyisidir. Yutamadın mı? Muhtemelen o en iyisi değildir. Bunun gibi bu şekil, bu kadar, bu tip. Eğitim kültürü çok geniş bir konu. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani mesela yolda bir tane adam gördün. Eğitimli mi değil mi? Tak diye hemen bilmek istedim. Bile bilemez. Bilemezsin. Ama mesela ben sana bir ipucu vereyim. Hemen bak oradan çıkarırsın. Eğitim nereden geliyor? Eğitmekten geliyor. Eğitmek nereden geliyor? Eğmekten geliyor. Demek ki eğitimli birini ne yapacaksın? Bol bol eğeceksin, bükeceksin. Yolda baktın. Adam portatif sandalye gibi yürüyor. Ha, anlayacaksın ki o eğitimli adam. Eğitimsiz adam dimdik durur. Eğitimli adam bükük bükük durur. Bunlara bükük de denir. Eğitimli adamın onun için üstüne oturması zevk verir. Açacaksın eğitimli adamı, üstüne oturacaksın. Eğitimsiz adam gördün mü ne yapacaksın? Yatacaksın altına. Sırtını çiğneteceksin. O kulunçlarını falan şuraları hep çok güzel alır. Onun için eğitimle kalın, elekle kalın, yüksek lisansla kalın, kalın sağlıcakla.
Ben bilirim, ben bilirim.